Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir pubg Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Gençler bugün ne yapıyoruz abi? Kore P U B G'de efsane sandık açılımı yapacağız. İki hesap var gençler. İki hesabın da sandığını açacağız birazdan. Bir benim hesap gençler, bir de gençler Yiğit'in hesabı var. Arkadaşlar madalyonlar fazla yükseltilebilir gençler. Groza geldi. Tabi silah kötü ama arkadaşlar biz biliyorsunuz ki burada hedefimiz buz diyarı M dördü fulllemeye çalışmak gençler. Şu an iki seviye, inşallah dört seviyeye kadar materyal çıkartabiliriz. Hızlı şekilde gençler videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce videomuzu beğenmeyi, abone değilseniz gençler abone olmayı unutmayın. Şu kanal arkadaşlar artık bir kırk K yapalım. Sizleri seviyorum gençler. Hadi bakalım, yaptınız o sporu. Cansınız, ciğersiniz, adamsınız. Burada bizim hayvan gibi abi sandıklarımız var. Abi sandık çok kardeşim. Sandığımız çok maşallah diyoruz efendim. Bizim tek bir amacımız var. O da maalesef Şevki'nin şu buz M dört sevdası bizi bitirdi. Buz M dördü dört seviye yapmak gençler. Bunların net bir şekilde dört seviye yapacağız. Bu Allah'ın emri. Ama arkadaşlar bizim derdimiz beş seviye acaba yapabilir miyiz? Şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde sandığımızı patara, kütere, şakara şukara açıyoruz abi. Önce abi dandik pakette Messi. Ya sen bir sus. Kaç parça var abi? on sekiz tane gençler sandık var. Şimdi gençler hızlı bir şekilde abi buranın sandığını açalım. Önce abi premium sandıktan başlıyoruz. Baba sekiz tane tekli direkt vuralım abi. Evet. Neyse. Şimdi abi devam ediyoruz. Premium sandıktan başladık abi. Devam. Devam kardeşim. Devam devam. Bas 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 bas. Mor çıktı. Güzel abi. Artı üç. Gençler bugün belki bir ihtimal altmış beş koleksiyon bu hesap olma ihtimali var arkadaşlar. Yani biraz önceki sandık açılımı gibi güzel giderse bu arada net şekilde altmış beş koleksiyon olur bu hesap. Dondu. <laughs> Arkadaşlar oyundan attı, geri geldik. Abi şu sandığı bir açamadık gitti la. Son beş tane hadi bakayım. Oo, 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 oo. Kastı güzel. Oğlum bugün ciddi şekilde veriyor ha. Bir şey diyeyim mi? Bugün baya baya veriyor abi burası lan. Enteresan. Vallahi veriyor. Güzel. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz chat. Yeni gelenler abi şöyle bir takip etsin. Bir sayımızı bilelim. <laughs> Abi yine oyundan attı. Abo. Ulan Şevki beddua ettin lan. Premium'da bir şey var ya bence.
친구들
Oğlum şuradan şu onluyu vurayım da. Devam ediyoruz abi. Yayın düştü, sıkıntı yok abi, önemli değil. Hemen abi şu bir tane onlumuz var. Onu da hızlı bir şekilde vuralım. Buradan çıkalım. Çünkü burada kaç tane düştü ya? Artı on beş mi?
You're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible. It's not probable. You're irresponsible. Too many obstacles. You gotta stop it, yo. You gotta take it slow.
Bugün bir şey var abi.
Don't waste your time no more.
Bugün bir şey var. Bugün çatır çutur veriyor abi. Ben artık e, şey yapamıyorum. Bugün çatır çutur, patara kütere, şakşuka makşuka, yitelemasyon her türlü veriyor bugün. Arkadaşlar uzun zamandan sonra, bak yıllardan sonra ilk defa bak premium sandıktan destansı aldım. Bak premium ha.
친구들.
P U B G Create değil. Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Ben varsa verir. K P C N Gaming adamsın kanka sen. Vallahi inşallah buradan bir destansı alırsak abi. Burada kaç tane? Ulan bir tane sandık varmış lan burada. Oho, burayı kim harcadı lan? Burayı kim harcadı? Ben harcamam bak. Burayı biri harcamış. Onu yedim neyse. Evet gençler. Abi olay burada ya. Ah ah ulan şuradan var ya bir tane. Hadi bismillah abi. Direkt sekiz tane tekli abi direkt şak şak şak. Şevki bunları yazdım Şevki. Demek sen harcadın. iki üç dört beş altı yedi sekiz.
You ain't never ever gonna beat them, and they're better than you. They give a damn, you're not no, they don't give a damn. You got what I'm playing.
Hiçbir şey vermedi.
I'll give it to you straight, man.
sekizde bir şey vermedi arkadaşlar.
Great, man. Stop what you making.
Şimdi abi direkt hızlı bir şekilde abi Bismillah diyoruz. Bastık.
Hear it anymore.
Kaslı. Kaslı. Güzel abi. Güzel güzel güzel. Belki destansı atabilir. Nahatar.
On all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so
Artı vermedi evet. Artı niye vermedi lan?
speak out. It's about to head south.
Oğlum tüh be, artı hiç vermedi lan. Neyse. Devam devam. Maalesef etkinlik sorunu çözülmez. Etkinlik yoksa yoktur. Artı iki. Ayakkabı verdi. O da güzel abi. Şevki'nin ayakkabısı yok. O da güzel. O da güzel. Hiç sıkıntı yok. O da güzel. Bir onu daha bastık abi. Ne oldu lan? Evet gençler. Yeşil ekran verdi. Artı iki. <laughs> Hocam Allah rızası için güzel bir şey ver be. Bak bir önceki hesapta Tekno setini aldık. Groza'yı aldık. Erkenden aldık bu arada. Yaparsın hocam. Ver şunu.
Bu arada maşallah full mor. <coughs> Bu set ne lan böyle? Purple Bird set. Neyse. Evet arkadaşlar, madalyonlara geçiyoruz abi. Hızlı bir şekilde abi. İki tekli bir onlu. Yapıştır abi. Şuraya bir elliye tamamlayalım hemen ondan. Ondan sonra full onlu. Bunu da aldık. Arkadaşlar toplam yüz sandık açacağız. yüzüncü sandık zaten gençler Groza'yı bize verecek. Ama gençler bizim hedefimiz tamamıyla buradan gençler bir materyal kasmak abi. Sadece materyal. Başka hiçbir şey gerek yok. Ya silahı bile vermesi olur. Yani silah bile önemli değil şu an. Materyal versin. Başka bir şey gençler gerek yok.
You're never gonna make you're not good enough.
Direkt abi hızlı bir şekilde çat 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 basacağız.
There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it.
Haydi bismillah. Haydi bismillah.
It's impossible, it's not probable, you're irresponsible.
Kaslı.
Too many yo, you gotta take it.
Hocam destansı at ya. Destansı at efsane var ya. Şu destansı bir gelse.
Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move.
Yapma hocam ya. Bizdeki set atma ya. Of, aynı set attı lan.
All these opinions and all these positions, they coming in millions, they blocking your vision, but no, you can't listen.
Ah be kardeşim be. Ah be.
That shit is all fiction, cause as long as you're driven.
Hadi anam. Hadi bebeğim. Hadi. Bu ne abi lan? Artı iki. Hocam buna mı döndün gerçekten ya? Vallahi buna mı döndün ya? Ya bir tane onlu sandık açıyoruz. Oğlum bir tane destan satman lazım. Hadi lan. Hocam bak. Lütfen. Baba geç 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 direkt geç. Abi aynısını veriyor. Bu ne ya? Yeter. Aynısını verme. Anladık, tam en iyi kafa sensin. En iyi bas sensin. Hadi bismillah. Kastı. Hocam destan sat. Destan sat. Hadi destansı destansı destansı. Artı üç. Abi full bizdeki olan setleri atıyor ya. Full. Hadi bismillah. Yine kastı. Hocam destansı at, silahı at, bir şey at yani bize lütfen ya.
No, they don't give a damn, you got what I'm saying?
Artı on beş.
I'm not fucking playing. I'm man, there's too many others and you're not that great, man.
Artı altı.
Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just
Oo.
I don't wanna hear it anymore.
Oğlum bu M dört bize varmış lan, oha.
Anymore. I'm about to
Tamam, garanti sandık geldi gençler.
poor ass haters.
Şimdi arkadaşlar elli tane sandık açtığımızda bize garanti Groza'yı verecek.
Do more speak out. It's about
Devam. Hocam devam. Bir tane materyal var ya, şu arada bir materyal geçmesi lazım ya hocam, net. Artı üç hocam, artı on beşte kurban olayım ya. Oha, o U M P ne lan öyle siyah beyaz.
Don't tell me you
Oğlum U M P'ye bakar mısın? Ne kadar güzel lan.
are you just gonna
Tatlıymış he. Hadi bakayım devam.
or will you fucking
Hadi hocam. Hadi bismillah. Hadi. Hadi yapma yapma hocam. Artı on beş at. Bir kere artı on beş veriyor. Hadi ya. Artı on iki.
or will you fucking fight back?
Of. İyi veriyor bu arada gençler. Sandık iyi içeri çok tatlı veriyor ama şunlara vermesi lazım ya. Bir de şunu verse. Hadi hocam son otuz sandık. Allah rızası için be. Hadi bebeğim. Hadi hayatım. Haydi bismillah. Bastık. Yine kaslı. Hocam bak bol bol kaslı veriyorsun. Ama lütfen bize abi artı iki ne kurban olayım ya. Artı iki ne Allah rızası için bebeğim, ne yaptın sen ya? Yapma be kardeşim be. Yapma be. Yapma be kardeşim be. Hadi bebeğim. Hadi hayatım. Hadi çiçeğim.
You're never gonna make it, you're not good enough. A million other people with the same stuff.
Hadi gülüm.
You really think you're different, man?
Sen
You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible.
verirsen
Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time.
arkadaşlar bu onu da Groza'yı garanti alıyoruz.
You to tell me what to do. I don't give a
Şu anki gençler göreceğiniz karakter Bereli.
do it
Eğer bir bug'a girmezse gençler şu an Bereli karakteri göreceğiz. Bizim sabahtan beri görmemiz gereken karakteri şu an gençler görmemiz az kaldı. Bastım.
as long as you're driven.
Evet. Sabahtan beri gençler biz bu karakteri görmeye çalışıyoruz ya. Sabahtan beri gençler bu karakteri biz görmeye çalışıyoruz arkadaşlar.
But you're never gonna make it.
Vallahi üzücü ya. Ay yapma acaba. Bunu olmadı ya. otuz bir madalyon var gençler. Hepsini harcasam acaba diye düşünüyorum şu an. Evet, onu birazdan gençler düşünelim, bekleyin. Bir envantere girelim abi. Bu arada hiçbir şey vermedim gençler. Sıfır abi. Yani şu an sadece M dördü dört seviye yap yapacağız yüksek ihtimalle. iki tane sandıktan altı tane materyal verirse gençler şu an iki kişiye direkt Royal Pass vereceğim. Şu an iki taneden altı tane materyal versin. iki kişiye Royal Pass. Oğlum iki tane verecek. Hadi bismillah. Bak. Sen var ya sen. Oğlum bizim bizim bütün şansımız Yiğit'in hesabı gö kurtar götürdü ya.
Make it, never gonna break it.
Vallahi ya.
You can never beat them and they're better than you face it.
Yemin ederim var ya.
They give a damn, you're not the
Ulan Yiğit bizi bitirdin be kardeşim be.
What I'm saying, I'm not fucking playing. I'll give it to you straight.
Şimdi gençler hızlı bir şekilde abi geliyoruz.
What you say,
Buz diyarı M dördümüzü buradan dört seviye yapıyoruz arkadaşlar.
hear it anymore.
Hanemize, hesabımıza hayırlı uğurlu olsun.
Need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the
Ve gençler koleksiyon seviyemiz arkadaşlar altmış altı oldu bu arada. Pardon altmış, özür dilerim.
speak out. It's about to head south.
Ne veriyor abi?
Çerçeve. Önemli mi? Değil. Al abi ver ver ver. Gençler bugünkü avantajımız şu oldu. Hesaba gençler şu destansı çıktı. Nerede o? Bu çıktı arkadaşlar. Of lan dikeni kalsa ne tat duruyor he. Hadi bakayım. Şuraya geçelim. Şunu abi toplayalım şuradan seriden. Buraya gençler biraz Royal Pass aşaması lazım. Şu an elli oldu zaten. elli gençler yapılır. Evet arkadaşlar güzel bir sandık açılımı oldu. Yani bir önceki hesapta tabi hayvan gibi item çıkartırken bu hesabı bir şey çıkartamamak. Yani yine destan çıktı ama başka bir şey çıkmadı. Ya ben bir silah erken vermesini beklerdim. En azından bir materyal falan verse güzel olurdu bu arada. iki üç tane falan tatlı olurdu. Hayırlısı.